Kaç squat'ın? Max'ın kaç? Max'ın bak izleyiciler bilmek istiyor.
170, 180. Yani 190 da olabilir abi.
Tekniğe bağlı diyorsun.
Aynen. Low var, high var. Deneriz, öğreniriz.
Deadlift'in kaç deadlift'in?
Deadlift'im 240. İyi değil mi abi?
Tam 240 kilo var zaten burada da.
Tam mı?
Bir.
O civarda aynen.
<laughs>
Bir saymam lazım. Üstüne çıkarız ya adam var. Kanka kelepçeyi takacak mısın? İyi olur, yağlı bunlar kayıyor çünkü.
Aynen takalım. Kelepçelerin de güzelmiş.
Aynen.
Abi onu bir de kıvırıyorsun ha bak.
Aynen kıvırırım. Şimdi
Evet.
Arif'in salonundayız. Arif de bizim yarışmadan arkadaşımız, powerlifter. Antrenör kendisi. Stüdyo açtı kendisine. Birazdan salonu da keşfedersiniz. 10 numarada bir mekan yapmış.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni mekan.
Eyvallah.
Biz de burada maxlamaya geldik.
Ağırlıklar yeterse tabii.
Aynen. Ağırlıklar yettiği kadar. Yeter yeter. Bana yeter, Talha'yı bilmem de.
Onun için bilmiyorum, önceden bir sipariş vermek lazım.
Evet. Salonda su da var.
Aynen.
Beleş mi bu sular yoksa ücret alıyor musunuz?
Beleş. Yo, almıyoruz.
Evet.
Sıradan salonların aksine almıyoruz.
İki bardak ücretsiz.
Birer daha 20'lik şuradan alalım. 25'lik.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bir tane daha çıkacak mısınız? Aynen. O zaman tamam. <laughs> Yani onu çıkartıp 15 lira versin.
Abi biz onların hepsini alalım bence içeri.
Komple arabayla alalım. Bana bakıyor.
Aynı Van Damme değil mi?
Aynen.
Benziyor muyum abi harbiden?
Aynen. Vallahi benziyorsun.
Bir şeyler ver bize. Çıkart tişörtü mişörtü ya.
Şey yapmasınlar. Hacı YouTube'a telif istemesinler. Van Damme.
Aynen. Van Damme'dan telif yazmasın. Göster oğlum, bir şeyler göster ya.
Yani şimdi istemiyordum göstermek ama.
Utanıyor.
Göster ya. <laughs> Yaş kaç yaş?
Yaş 19.
Süper.
Herkesi bekleriz. Taliplerimi arıyorum.
Yok, taliplerim yok abi.
Talip yok.
Kız arkadaşım var.
Dur ben de Instagram'a atayım.
10 mu yapıyorsun?
Aynen onda.
Şaka.
Kaç etti burası?
Şu an orada 120 olacak aynen.
120 olacak işte.
Abi senden de bir şeyler görelim ya.
Benden mi?
Benden mi?
Evet. Gerçi hepimiz biliyoruz ama.
Başlayalım 7 artırıyoruz.
Bravo. Bravo.
Artıracağız.
Bayağı çalmışlar ama bitirdiler yani. Snap yalan oldu. Ben bile girip ben atmıyorum.
Abi Snapchat'e ben girdim, ağır sağlama baktım, birisi almıştı.
Hadi canım.
Sonra Facebook'u aradım abi.
He.
Aradan bir hafta falan geçti.
Hmm.
Ondan sonra Instagram işte bitirdi Snapchat.
<laughs> Testosteron.
Müsaade var mı hocam?
Var var. Burada her şey serbest hocam.
Testosteron attı.
Aynen. Aynen.
Burada her şey serbest.
Arkadaşlar kız arkadaşlarınızı burada kaldırın. Videodan. Sonra bozuşmayalım.
Vay vay.
İyi iyi.
Var.
135'e gideriz.
Var güzel esiyor ha.
Pump oluyorsun ama ha abi. Çok elit bir salon olmuş burası.
Valla.
Vallahi.
Beğendin mi harbiden?
Çok beğendim.
Sen nerede oturuyorsun? Hemen öyle yapalım.
Ben Eyüp'te oturuyorum. Çok uzak.
Ha iyi değil de hani gelebileceğin şey olursa gel gelin.
E tabii abi.
Ama mesafe çok. Buyurun gelin.
Aynen.
<laughs>
Buyurun gelin aynen.
Ama Eyüp'ten de gelinmez yani her gün.
Çok ya. Biz Mecidiyeköy'den falan geldik. Bir saat oldu mu abi? Bir saati geçti.
Bir saati geçti.
Ama Allah eyvallah, sağ olsun Kardo.
Ama sana değer be kardeşim.
Ben de salonu boşalttım. Bugün normalde burası fulldü. <laughs> Özel misafirlerim geliyor dedim, çıkın dedim.
7, haydi.
Maşallah. Bir set var.
Kayıtta mı şu an?
Dur. Şurayı da koyacağım.
Arif Hoca'dan ensen beraber. Ne var şimdi? Yok ben çıkmamıştım.
Olimpik yapıyor adam.
Ayakta bir daha yapsana onu.
Kanka çok kötüyüm ya. Ben ayna karşısında, ben aynanın kenarı böyle geçiyorum aynanın falan evde.
Sen şimdi kötü hissediyorsun. Sen şimdi bayağıdır
Normal sade
Ama aşağıda kimse
spor yapmadığın için
ayak ama
yoktur değil mi ya?
kötü hissediyorsun.
şöyle durarak.
Yani tabii.
Aşağıda kimse yoktur değil mi?
Anlamadım.
Öyle mi?
Kimse yok yok.
Aşağıda kimse yoktur.
Yo olsa
Soyunma odasına gidip geleceğim.
Bu çok ağır mıydı? Bu çok ağır mıydı?
adam haklı, ev ya burası.
Söylesin be.
Soruyor.
Vallahi. Oo, ben bunu yemem.
Bayağı var. O zaman git 55 al. 55 al.
Hoppa.
Kaç etti burası?
Gir.
50.
Kaç etti?
150 yaptı.
Vuruyor musun?
150 yap. İndir. Bas.
Senin için ufak.
Ya
Yani.
Bas.
magnezyumda şey vardı. Bileklik vardı.
Ha.
Getirmedi sağ olsun.
Magnezyum kirletmez mi abi zaten?
Ne ya? Kirlesin ne olacak ya?
Oğlum adamların salonu lan.
Crossfit salonu abi.
Paraganiyim biliyor musun?
Heh.
Temizlemesi zor olur abi.
Direkt değişiyor, hiç temizlemiyor. Direkt değişir bu.
Yo abi pis durmasını özellikle istiyorum. Hani magnezyum tozu olarak pis durmasını.
Oğlum magnezyum tozunun öyle bir zararı yok, bir şey yok.
Yo hani çalışıldığı belli olsun yani.
Süpürürsün çok olduğu zaman.
Şu alan mesela deadlift yapıldığı belli olsun, anladın mı?
Aynen.
Bronzlaştığım belli olsun ya.
Yok ben bronzladım.
Ya bırak ben bembeyaz bembeyaz manyak.
Oo Muhammed çıkardı.
Oğlum utandırmayın lan şuradan.
İyi iyi maşallah.
Kanka senin yapından işte.
Ekto. Baba hatunlar ekto seviyor zaten.
Ya.
<laughs>
Sen de sumo yapıyorsun abi artık.
Artık sumocu. Aynen.
Yok ben de bir şans vereceğim sumoya ya.
Şu an bunun gürültü yaptığını sanmıyorum. Bak var ne güzel bükülüyor.
Kayıyor ama elimden biraz.
İşte
Bar, evet. Versa'nın barları gibi.
Kaç kilo yapıyorsun sen?
Ya benim elim büyük abi ondan.
Double overhead kaç kilo giriyorsun?
Kaç? Ne?
Böyle iki elini böyle kaç kilo girersin sen?
Omzum ağrıdı ya.
Tek tekrar mı?
Ha?
200 girerim.
Hayvan.
Ya benim tutuş gücüm şeyden ya, biraz suculuk yaptık ya biz.
He.
Suları böyle taşımaktan. Bir de elim de büyük.
Palet gibi el var abi, görmüyor musun?
Aynen.
Kardeşim sen komple büyüksün.
Şunu kaldırsana abi ya.
Komple adamın genetiği iyi ya.
Tutuş gücü.
Boşnaklık yok değil mi? Boşnağa da benziyorsun.
Yok ben Konyalıyım ya.
Konya, neresi Konya?
Saf Konyalıyım.
Eyvah.
Seydişehir.
Instagram'a atalım.
Kaç etti burası abi? 150, 30 daha 180.
Ama 80. Sen gir, benim elim kayıyor ya. Çekersen.
Dumbbell'ı çıkartayım mı?
Valla dumbbell daha iyi olur ya, değil mi?
Dumbbell daha iyi olur aynen.
Niye o ağırlık hafif geldi diye diyorsan? Var ağırlık ama.
Dumbbell hani Allah.
Yavaş.
Yavaş.
Daha şey ya.
Dumbbell daha iyidir ya.
İzole.
Varsa dumbbell alalım.
Powerlifting'in bacağı.
<laughs>
Sırtımı da göstereyim.
Göster göster. Deadlift.
Şu an
Deadlift sırt yapar mı?
Yapar.
Şu an 800 lira çekiyoruz.
12 saat derken haftada.
Haftada adamın durumuna bağlı ki 12 saat yani abi.
12 12 ders yani.
12 ders aynen.
He.
Hani günlük bir saat antrenmanla.
Aynen.
İşte bir ayda da bitirme şeyi veriyoruz. Süre zarfı veriyoruz. Ki bitiyor da yani 12 antrenman.
Aylık 800 oluyor yani değil mi abi? Şey yaparsak.
Yani öyle dersen öyle oluyor aynen. Saatten biz satıyoruz ki adama aylık deyince olmuyor yani. <laughs> Saat satın. 20 saatlik alırsa da
Ayda kaç lira kazanıyorsun?
hacı onu daha hesaplayamıyoruz şu anda.
<laughs>
Biraz da reklam yapmak lazım abi ya.
Aynen. Yapacağız işte, şimdi yeni bu şey bastırıyoruz. Kartvizitler bastırıyorum. Şimdi fotoğrafçı bir abi var. Fotoğraf çektireceğim. İnternet sitesini hallettik. Yavaş yavaş yaptırıyoruz yani.
Yardır müdür.
Yani
Hak ediyorsun.
çay, çorba her şey var burada. Mangal da yakarım ben size.
Pilav da var mı?
Pilav, bir kazan pilav var. Ayıp ediyorsun.
Oo, heyecanlıyız pilav için.
Nasıl duvarlar?
Duvarlar efsane. Şu tam olarak zaten ağırsağlam.
He? Zaten direkt olayı özetleyen kısmı burası.
Aa harbiden he bak.
Burası senin kısım diyorsun.
Oh.
Şurada da sporcu arkadaşlar için herhalde.
Yani genelde topçulara biraz daha burada ağırlık veriyoruz.
Futbolcular yani.
Futbolcular, elit sporcular biraz daha aslında buraya çekmeye çalışıyoruz şu anda.
Hadi.
Anlatabildim mi? Yani birkaç tane mesela bir tenisçinin antrenmanının kondisyonel olan kısmı ağırlıklarla da oluyor yani burada.
Tabii ki.
İlle bir tenis raketiyle çalışmak zorunda değil veya basketbolcu.
Güç ve kondisyon kısmı yani.
Aynen mesela bir basketbolcunun sıçramasını, kol kuvvetini, omuz kuvvetini biz burada her türlü yapıyoruz yani. Elimizden geldiğince.
Her türlü diyorsun.
Aynen.
<laughs>
Artık ifşa oluyorsun.
Çekiyor musun?
<laughs> Çek.
Arkadaşlar bunca yıldır 32 santim, hatta 28 santim kollarımın.
Savaş Hoca görmesin. Hoca diyorum ama.
Savaş Hoca.
Salon açacakmış. Bilmiyorum, rakip oluruz muhtemelen.
Gideriz. Savaş Hoca squat rack koyarsa gideriz ya.
Koymaz ki. Deadlift falan yaptırmaz salonda. Deadlift yapanların böyle tepesine dikilen hocalar var ya. Yanlış yapıyorsun. Yapma öyle. Belini ağrıtırsın.
Yere sert vurma falan.
Deadlift fıtık yapar.
Onlardan.
Kolların sırrı barfix, bench press. Ondan sonra deadlift. Curl yaptık ya. <laughs>
Harbi abi de deadlift'i bırakıp artık curl'e yöneldi.
Lanet olsun powerlifting'ine de deadlift'ine de. Bundan sonra ben de curl yapacağım. En fazla curl'ü ben yapacağım.
Wow.
Ya.
Evet.
Oluyor mu hocam?
Çok güzel.
Ah fuck.
Damar programın var mı?
Abi bu damarlar için 5x8 yapıyorum.
Evet.
Şimdi 4'e falan geldiğim zaman çok damar o kadar çıkmıyor. 4 güç için abi.
Anladım. Evet.
5 damar, 6-7 falan iyice böyle şişmek için, bulk için.
Damar için ne kullanıyoruz peki? Bir şey var mı kullandığın?
Abi damar için patates, soğan, ondan sonra bir de maydanoz.
Evet.
Bunlar damar programında, beslenme programında.
Shake mi yapıyoruz?
Ya bunları abi blenderdan geçiriyorum.
Tamam.
Tamam mı? Üstüne biraz kreatin, protein tozu ama vanilyalı olacak protein tozu.
Oo.
Çikolatalı olursa olmaz.
Olmuyor değil mi?
Çikolata bulk için. Ya işte kafaya eserse aynen.
Kafam eserse 2 set, eserse 3 set.
O yüzden kolumuz 28 santim kardeşim. Ürkütücü. <laughs> Aşağıya bakmak ürkütücü.
O halatı ne diye kullanacağım biliyor musun? Aşağı salacağım, yukarı çekeceğim. <laughs> Ucuna 25'lik plaka saracağım. Çek çek çekebilirim.
Bilek var ya, acayip bilek yapar.
Efsane. Ama işte komşular bu ne deyip yukarıdan çekiyormuş, aşağı geliyormuş. Helal. Kanka şey var, trambolin var.
Yok mu şeyiniz?
Getireyim mi?
<laughs> Yoktur abi.
Ben zıplıyorum onun üstünde. Çok keyifli oluyor ha.
<laughs> Aynen alalım.
Adam yalnız iyi sıçrıyor ha. Kanka yani. Takla atarsın oradan.
Aha.
Woo! Takla atarsın oradan.
Abi ben şimdi takla burada yapmayayım çünkü çok çakıldım ben takladan.
Hadi canım.
Aynen.
Atabiliyor musun peki?
Atıyorum da hep dizimin üstüne falan düşüyorum.
Dur bir daha zıpla, ben de Instagram'a çekeyim. Dur.
Abi harbiden iyi zıplıyorsun ha.
İyi zıplıyorum. Ronaldo gibi zıplarım.
Hadi. Woo! Adam squat'tan dizlerini iyi çekiyor. Ay ulan. Bitirdiniz mi? Bitti mi? Ama kanka orada ağırlık yok. Orada ağırlık yok. Oynuyor.
Abi yağ oranı çok az ya.
Furkan. Biceps için şey yapalım mı?
Ha.
Çok iyi çektiriyor yalnız ha. Yetmedi. Çekin abi oradan. Oradan gitmiş zaten. Az daha geri gel bence. Gel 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 gel. Kopartma ha. He?
Yemek hazırsa yiyebiliriz.
Yemek.
Eski boksörlerdenim abi yani.
Hadi be.
2 yıl öyle bir uğraşmıştım abi ama. Bu kadar işte.
Hocam ne yaptın bize ya?
Allah bastım karbonhidratı.
Oo. Oo. Pro Gainer. Oo.
Hepsi var.